Murder Drones 2. sezon gerçekten olabilir mi? Geçen hafta Murder Drones'un son bölümü yayınlandı ve bana kalırsa harika bir bölümdü. Ancak sonu biraz aceleye getirilmiş gibi hissettirdi. Yine de her şeyin iyi sonuçlandığını düşünüyorum. Fakat bölümün sonunda Uzi'nin ilk başta o kara deliği yuttuğunda Cyn'in tamamen yok olduğunu düşünmüştüm. Fakat son dakikalardaki After Credits bölümüne bakarsak, Uzi'nin Cyn ile birleştiğini ve şimdi bir nevi Venom durumu oluştuğunu gördük. Cyn, temelde Uzi'nin kafasında yaşıyor. İkinci sezon olabilir mi sorusuna bir cevap verecek olursak, büyük olasılıkla ikinci sezon olmayacak. Glitch, seriyi burada bitirmek istediğini belirtti, ancak bu, Murder Drones'un sonsuza kadar bittiği anlamına gelmiyor. Glitch bağımsız bir stüdyo. Bu yüzden belki kısa bölümler veya Liam fikrini değiştirirse bir devam serisi görebiliriz. Hatta son bölümün yorum kısmındaki yorumda Murder Drones'un bir seri olarak sonu olsa da Uzi ve N ile daha fazlasını yapmak isteyebileceğimizi söylemek istedik. Kim bilir, bağımsız animasyonla istediğimiz her şeyi yapabiliriz yazdığını görüyoruz. Şu an için Murder Drones kendi başına bir dizi olarak sona ermiş görünüyor. Yine de karakterlerin hikayesinin burada sona ermediğini düşünüyorum. Gelecekte bir şeyler görme ihtimalimiz var. Özellikle Uzi ve N gibi karakterleri yeni programlarda veya Helluva Boss Shorts'ları gibi benzer Shorts bölümlerinde maceralarına devam edeceklerini düşünüyorum. Umarım Liam bu projeye devam etmek için geri dönmeye karar verir. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Murder Drones 2. sezon olabilir mi? Yorumlarda belirtmeyi ve Murder Drones'u seviyorsanız abone olmayı unutmayın.